Bir müminin Allah'a imanlı ulaşıncaya kadar canından, malından, evladından imtihanı eksik olmaz, bitmez buyuruyorlar. Yani bu dünya bir imtihan dünyası. Yeri geliyor sağlığımızla, yeri geliyor malımızla, yeri geliyor bir korkuyla sınanıyoruz. Sınanıyoruz. Ne yapacağız? O zaman imtihan olduğumuzu unutmadan elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince İslami hakikatleri öğreneceğiz ve onları yaşamaya özen göstereceğiz. Hepimiz bununla mükellefiz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yaptılar. Gücün ne kadar yetiyorsa o kadar mücadele ettiler. Hiç mücadeleden geri durmadılar. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Mekke'nin fethinde, Huneyn'de elinden gelen mücadeleyi Peygamberimiz ortaya koydu. Yeri geldi Medine'de çarşı kurdu. Yeri geldi Müslümanları kardeş yaptı. Yeri geldi gençleri evlendirdi. Yeri geldi ticareti denetledi, eksiği gösterdi, doğruyu öğretti. Biz de öyle olmamız lazım. Tuzum kuru diyerek bir Müslüman emri bil maruftan geri durmamalı. Ya bana dokunmayan yılan bin yaşasın dememeli Müslüman. Gücü ne kadar yetiyorsa iyiliği emretmeli, kötülükten alıkoymalı. Ailesine, akrabasına, komşusuna, eşine, dostuna hakkı, hakikati, adaleti, sabrı tavsiye etmeli. Hani Cenab-ı Allah buyuruyor ya, vel asr. Asra yemin olsun. İkindi namazına, 100 yıla yemin olsun. İnnel insane lefî husrin. Kuşkusuz ki insanlık ziyandadır, zarardadır. İllellezîne âmenû. İman edenler hariç. Ve amilus salihati. Salih amel işleyenler hariç. Ve tevasav bil hakki. Hakkı tavsiye edenler hariç. Ve tevasav bis sabri. Sabrı tavsiye edenler hariç. Tüm insanlık ziyandadır. İman edecek, salih amel işleyecek, sonra hakkı tavsiye edecek, sonra sabrı tavsiye edecek. Efendim, ben namazımı kılarım, orucumu tutarım, başkaları beni ilgilendirmez dersen yanlış yaparsın. Yanlış yaparsın. Müslüman ne yapacak? Müslüman, Peygamberimiz öyle buyuruyor. Ellerini şöyle birleştiriyor Aleyhisselatü Vesselam. Sahabenin göz önünde ellerini böyle birleştiriyor. El mü'minu lil mü'mini kel bünyan buyuruyor Peygamber. Ellerini de böyle birleştiriyor. Müslüman şöyle bir binanın tuğlaları gibi birbirine geçmiştir. Yani Müslümanlar parça parça olmamalıdır. Birlik içinde olmalıdır. Beraber durmalıdır. Yardımlaşmalıdır. Ne buyuruyor Maide suresinde Cenab-ı Allah? وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. İyilikte yardımlaşın. Günahlardan sakınmada yardımlaşın. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Günahta yardımlaşmayın. Düşmanlıkta yardımlaşmayın.